Yoksa onun hizmetini bırakıp da başkalarına hizmet etmek kimin elinden gelebilir? Bunun için başkalarına hizmet etmek ona olan hizmetlerden biri olur. Annene babana yaptığın o hizmetler, iyilikler var ya, Allah'a yaptığın bir hizmet olur. Sen yeter ki kalbindeki niyeti Allah'a hizmet yap. Ben Rabbim emrettiği için anneme babama merhamet gösteriyorum, onlara iyilikte bulunuyorum dediğin zaman harcadığın bütün miktarlar, cebinden çıkan bütün para miktarı, evine harcadığın bütün para, bütün kuruş, bunların tamamı ne olur? Sadaka. Aile, hocam ben kendi aileme harcıyorum. Yani bu benim zaten sorumluluğum. Kendi sorumluluğun olsa bile ailen harcadığın bütün miktar İslam'a göre sadaka hükmündedir. Dışarıdaki yabancı bir insana verdiğin sadaka gibidir. Sadaka, zekat hafife almayın kardeşler. Bakın Ebû Zer radıyallahu anh anlatıyor. Muhammed Aleyhisselam'a gittim diyor. Kabe'nin gölgesinde oturuyordu. Yanına gittim, selam verdim. Selamımı aldı ve cümleye giriş yaptı. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki onlar zarardadırlar. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, zararda olanlar kimlerdir? Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor. Onlar malı çok olanlardır. Dünyada biliyorsunuz on insanın dokuzu sıradandır, vasattır. Biri, on insanın biri zengindir. Allah Teala'nın yaptığı taksim böyle. Zenginliği az insana veriyor ve bollukla onları sınıyor. Şimdi malı çok olanlar zarardadır diyor Muhammed Aleyhisselam. Ancak bol bol verenler müstesna. Onlar kârdadırlar. Böyleleri ne kadar da az. Bol bol veren çok az değil mi kardeşler? Zenginlere baktığınız zaman dünyada zenginlik miktarı arttıkça cimrilik miktarı da artıyor. Bak yavaş yavaş palazlanmaya başladığı zaman zekat vermeye başlıyor. Palazlanması çok kuvvetlenince, zenginliği çok artınca, fabrika açınca zekatı mekatı bırakıyor, cumaları bırakıyor. Benim artık Allah'a ihtiyacım yok diyor. Ateist oldum. Ya zenginleşmesi şükrünü arttırması lazımken dünyanın gördüğü en büyük e, zengin kim? İnsanlık tarihi boyunca daha büyük bir zengin gelmedi. Bir tane adam. Aa, Karun'dan daha büyük zenginliği Allah kime verdi? Süleyman Aleyhisselam'a verdi. Süleyman Aleyhisselam. Karun'un emrinde cinler yoktu, hayvanlar yoktu. Yeraltı zenginliklerini Karun'a verdi. Büyük bir zenginlik. Ama Süleyman Aleyhisselam'a verdiğinin yanında yüzde bir yapmaz. Müthiş bir zengin Süleyman Aleyhisselam. Ama zenginliği arttıkça, verilen nimetler arttıkça Süleyman Aleyhisselam'ın şükrü arttı. İnabesi, yönelmesi arttı. Bizim zenginler tam aksine. Zenginlikleri arttıkça kibirleri ve Allah'a başkaldırıları artıyor. Önce cumaları kesiyorlar. Bırak beş vakit namaz kılmayı, cumalara gitmeye bırakıyorlar. Sonra zekatı mekatı bırakıyorlar. Sonra da ateist oldum deyip kurtuluyorlar. Kafalarınca. Ben ateist oldum diyor. Artık beni hiçbir emir bağlamıyor diyor. En kolay din ateizm. İnkar et, kurtul.
Böyle bir şey var mı? Ya güneşin varlığını inkar etmeyle kurtulabilir misin? Ben öyle bir şey hissetmiyorum. Isı ya da ışık bir şey hissetmiyorum ben. Bana göre o insanların yaptığı, uzaylıların yaptığı bir ampul. Ampulü uzaylılar oraya koymuş deyip güneşin varlığını inkar edebilirsin. Bunu ancak ahmaklar yapar. Güneş var. Bu sistemin ismi güneş sistemidir zaten. Samanyolu galaksisinin bir diğer adı güneş sistemi. Bunu inkar edemezsin. Kim yarattı? Bu kitaptan başka yaratışı, güneşin yaratışını sahiplenen hiçbir ilah, hiçbir tanrı, hiçbir sahte yaratıcı yok. Allah diyor ki ben yaptım. Güneş ve ayı ben yarattım ve onları bir yörüngede döndürmeye devam ediyorum. Ben yaptım diyor. Sahiplenen başka hiçbir tanrı yok. O zaman sahiplenen ilaha aklını ve kalbini vereceksin. Ve kulluğunu yapacaksın. Efendimiz Aleyhisselam devam etti. Böyleleri ne kadar az. Şunu bilin ki devesi, sığırı, davarı olup da zekatını vermeyen her insan kıyamet günü o malları mümkün olan en iri ve en semiz şekilde karşısına çıkar. Evin var, arabaların var, yazlığın var, kışlığın var, altınların var, sermaye malın var ve bunların zekatını vermiyorsun. Allah bunları ne yapacak diyor kıyamet günü? Çok semiz karşısına çıkartıyor. Çok semiz ve iri bir hayvan şeklinde. Mallarını hayvan şeklinde senin karşına çıkartacak kıyamet günü. Sırayla boynuzlarıyla toslayacaklar. O aldığın Audi var ya halkalı. Üçüncü Audi'yi almış havacıva yapıyor. Zekat hacı abi. Yok hocam arabaya zekat olmaz diyor. Kardeşim bir dakika. Birinci arabana zekat yok. Ticaret için aldığın arabalar, kar yapayım diye aldığın ticaret arabası, sermayen hala orada senin. İkinci ve üçüncü arabanın hesabını vereceksin. Bunun zekatını yapacaksın. O halkalar öbür tarafta seni fena tırmalar. Fena tırmalar. İri ve semiz bir hayvan şeklinde Audi üstüne doğru gelecek. O zekatları vermezsen. Sırayla boynuzlarıyla toslayacak, ayaklarıyla çiğneyecek. Sonuncusu da bu muameleyi yapınca birinci tekrar başlayacak. Mahşer günündeki azapları görüyor musun? Daha cehenneme girmedik kardeşler. Mahşer. Mallarının sonuncusu da sana bu azabı yapınca döngü tekrar baştan başlıyor. Windows sıfırlanıyor. Kapat aç. Windows'ta kilitlenme falan olduğu zaman bilgisayarı kapatıp açman gerekiyor kardeşim. Sıfırlayacaksın. Azap da bu şekilde sıfırlanıyor. Tekrar baştan başlıyor. E, intihar edenler. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor. İntihar eden kişi kabrinde kıyamete kadar intihar ediş şekliyle azap görmeye devam eder. Bu döngü kıyamete kadar devam eder. İntihar ediş şeklinde Ateist sitelerinden Magnum'u tam çene altına koyup beyne doğru sıkmayı öğrendim hocam. Eğer çene altına koyup da dışarıya doğru sıkarsan ölmüyorsun. Hayatın boyunca konuşamıyorsun. Ama beyne doğru çevirdiğin zaman kesin olarak ölüyorsun diye bilgiler öğrendim. Ateist siteleri zaten bunu verir. Uyuşturucu, kumar, intihar. Ateist siteleri bunları öğretir. Başka bir şey öğretmez. Bu şekilde kendimi öldürdüm. Kıyamete kadar kabrinde sıkma. Sıkacak bu. Devamlı sıkacak. Bum! Beyni patlayacak. Devam bir daha, bir daha. Allah'a savaş açarsan Allah seni dünyada da ahirette de rezil eder. O canı sen kaç liraya aldın? O çeneyi, o beyni, o patlattığın, Allah'a isyan ederek patlattığın o vücudu kaç paraya aldın? Kaç lira verdin gözlerin için? Bunların tamamını sana Allah verdi ve seni sınıyorum dedi. Sınıyorum. Sınavı kaybettin. Öldür kendini kurtul dedin. Öldürmekte kurtulmak yok ki. Bir, bir, bir döngü var. Bu maçın ikinci yarısı var. Öldükten sonra yeni bir hayat başlıyor. Bu hesabı vereceksin. Efendimiz Aleyhisselam şöyle bitirdi. Birinci tekrar başlayacak. Bu hal insanlar arasındaki hüküm bitinceye kadar devam edecek. Hüküm bitince ne demek? Hesap. Hesap bitinceye kadar bu döngü, bu işkence devam edecek mahşerde. Hesaptan sonra bir de bu işin cehennem boyutu var. Allah bizi oraya düşürmesin kardeşler. Amin.